Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Mi earbuds ile ilgili birkaç ufak bilgi vereceğim. Gerçi birçok arkadaşımız video olarak paylaşmış ama belki bu şeyleri ben hiç dikkatimi çekmedi paylaşanlarda. Öncelikle e, Mi earbuds'ların kötü bir özelliği şu: dışarıda konuştuğunuz zaman dış sesi çok ciddi algılıyor. Yani yanınızdan bir araba falan geçtiğinde karşı tarafa arabanın sesi sizin sesinizden daha hızlı gidiyor. Ee, ama güzel özelliklerinden bir tanesi de çok hızlı bağlanıyor. Yani telefon çaldığında üçüncü defa karşı tarafa çaldığında siz kulağınıza götürmüş oluyorsunuz bu zamanda. Ee, bağlanmış oluyor. Bir de şöyle bir özellik var kardeşim. Normalde bunda şarjla ilgili bir şey yok. Gösterge yok. Şarjı bitip bitmediğini bilemiyorsunuz. Bir program var. Onu yüklüyorsunuz ama o program sadece bağlantıyı falan gösteriyor. Ne kadar şarjı kaldığını gösteriyor gibi. Onun da şöyle bir e, özelliği var. Yani dikkatimi çekti daha doğrusu. Mi Band'ın Mi Band nereden çıktı? Mi earbuds'ın şarjı bitiyorsa şayet telefondaki bağlantıyı kesmiyor. Sürekli böyle telefona bağlanmaya çalışıyor. Eğer ekranda sürekli kulaklık bağlantısı veya <clears throat> kulaklık işareti sürekli duruyorsa bilin ki Mi kulaklığınızın şarjı azalmış demektir. O yüzden şarj etmeniz gerekiyor. Bir de diğer bir özellik, e, yaklaşık on metreye kadar açık alanda diyor ama ortalama yedi buçuk metrede çekiyor. <laughs> Onu da denedim. Bir de güzel tarafı duvarlardaki etkileşim çok kuvvetli. Yani yatak odasından oturma odasına gittiğiniz zaman telefon orada kaldığında o aradaki duvar olayında bile çok kuvvetli bir çekim gücü var. Umarım faydalı bir video olur ve beğenirsiniz.